Süheyb! Süheyb!
Ne oldu baba?
Kardeşin nerede?
O odasında utanıyor olmalı <laughs> yani.
Söyle ona utanmayı bırakıp odasından çıksın. Acele etsin. Feyza ve Kiran'ın ailesi burada. Süheyb'i görmezlerse laf ederler.
Gidip söylerim baba. Bir de şey var. Çeyiz geldi. Kamyonu boşaltacağım. Sonra Süheyb'e söylerim, aşağı iner, tamam mı?
Tamam. Süheyb'e söyle bir an önce giyinip hemen yanıma gelsin.
Ben söylüyorum, merak etme sen.
Tamam. Tamam hadi.
Aşkım gel yanıma ve beni kabul et. Ah. Gel beni hayatına kabul et. Hadi canım benim, hayatım bak sana neler aldım. Ujala! Hey Ujala!
Söylesene, ne oldu?
Şunlara bak hayatım. Senin için yepyeni kıyafetler aldım. Yepyeni. Seversen sende kalabilir, yoksa iade ederiz.
Bütün bunlar ne için Rizvan?
Ne demek niçin hayatım? Yarın düğüne gideceksin ya hani.
Sana kaç kez o düğüne gitmeyeceğimi söyledim.
Oraya gitmelisin hayatım. Bunu ben istiyorum.
Sen bu düğünle neden bu kadar ilgileniyorsun?
Hayatım, neden ilgilenmeyeyim bununla? Eğer gitmezsen onlara çok ayıp olur. Kiran kaç kez arayıp davet etti. O çok ısrar etti. Gitmelisin.
Eğer sen istiyorsan gidebilirsin. Ben gitmeyeceğim.
Bu konuda lafımı dinlemelisin. Yoksa seni oraya sürükleyerek götürürüm. Tamam mı?
Ne yapıyorsun Rizvan? Hemen bırak kolumu.
Önce bana bir söz ver. Yarın düğüne gideceksin ve o Süheyb'e bir şeyi ispat edeceksin. Mutlu bir evliliğimiz olduğunu.
Bırak şu kolumu.
Al, bıraktım işte. Şimdi beni çok dikkatli dinle. Seninle 3 aydır evliyiz. Ve hala gözlerinde bana karşı nefret görüyorum. Ama her ne olursa olsun asla pes etmeyeceğim. Bu nefreti öyle ya da böyle aşka çevireceğim. Beni elbet bir gün seveceksin. Bu yüzden senden düğüne gitmeni istiyorum. O adama bana aşık olduğunu söyleyeceksin. Böylece onun aklından tamamen çıkacaksın. Ve ondan sonra da bana saygı duyacaksın. Bak Ujala, hiçbir şeye ihtiyacım yok. Sadece senin sevgini istiyorum. Her ne yaptıysam, iyi ya da kötü, hepsi seni elde etmek içindi. Ve şimdi seni almışken, kalbinde bir başkasının olmasına nasıl tahammül edebilirim söyler misin? Asla.
Senin gibi kötü birine hiçbir zaman aşık olma.
Biriyle zorla evlenebilirsin. Ama birinin sevgisini asla zorla kazanamazsın. Ben senden nefret ediyorum. Anladın mı? Senden nefret ediyorum.
Hey!
Ne oldu Yaver abi? Yani neden herkesten uzakta duruyorsun?
Aslında annem bu sıralar pek iyi değil. Bu yüzden biraz endişeliyim. Eve gitmek istedim ama...
Ama Feyza abla kabul etmedi değil mi?
Evet doğru. Aslında bugün burada olmak zorundaydım. Yoksa annemi bu durumda yalnız bırakıp hayatta gelmezdim.
Haklısın. Hangi evlat annesini bu durumda bırakmak ister ki? Ben de bugün teyze neden kınaya gelmedi diye düşünüyordum.
Allah izin verirse yarın düğünde o da burada olacak.
İnşallah, tabii. Sana ne diyeceğim? Ben biraz şaşırdım. Zerbab'ın ailesi seni hiç umursamıyor gibi. Yani damatları tek başına duruyor. Bu hiç hoş değil. Ama kimse senin yanına gelip bir şeye ihtiyacın var mı oğlum, her şey yolunda mı diye sormuyor. Yani bu duruma biraz üzüldüm.
Hayır, aslında sordular ama yani...
Biliyor musun? Bizim ailemizde damatlara çok saygı duyulur. Her mutlulukta, her sorunda onlara öncelik veririz.
Ama burada kimse size bir şey sormuyor. Çok farklı bir sistem var. Neyse. Bana göre sen ve özellikle annen sabırlısınız. Buna çok saygı duyuyorum. Yani Feyza gibi inatçı bir kıza tahammül etmek eminim hiç kolay bir şey değildir.
Ne demek istiyorsun?
Anlamadın mı? Ne kadar saf bir insansın. Bence karına çok yüz vermişsin. Baksana. Şu anda kayınvalidesinin sağlığı yerinde değil ama o burada kardeşinin kınasında keyfine bakıyor. Her neyse. Bence ona da zaman ayırmalı ama yok. Her gün annesinin evinde. Seni ve aileni umursamıyor. Bir de bana bak. Ben hep buradayım. Her anımda kayınvalideme hizmet etmeye çalışıyorum.
Affedersin.
Ah, tabii. <sighs> Hey, Ujala. Seni gördüğüme çok sevindim. Nasılsın? Hadi geçsenize, oturun. Hadi, hadi. Gelin.
O Kiran yengemin kuzeni. O da yakın zamanda evlendi.
Oh, anladım. Hakkında çok şey duydum.
Aslında ben de öyle. Hakkında güzel şeyler duydum Kiran'dan.
Öyle mi?
Hadi otursanıza.
जिंदगी नहीं ये कोई जिंदगी, कभी ये दिल जला दिया, कभी ये दिल बुझा दिया।
लम्हे जो बीते थे जाने क्यों ठहरे नहीं, अब वो तन्हा मुझे जीने देते नहीं। लम्हे जो बीते थे जाने क्यों ठहरे नहीं, अब वो तन्हा मुझे जीने देते नहीं। जीना तो न चाहा था, क्यों जीना पड़ा मुझको, गम जो जहरीला था क्यों पीना पड़ा मुझको। जिंदगी नहीं कोई जिंदगी, कभी ये दिल जला दिया, कभी ये दिल बुझा दिया। हो जिंदगी नहीं कोई जिंदगी, कभी ये दिल जला दिया, कभी ये दिल बुझा दिया।
Zerbab'ın ailesi seni hiç umursamıyor gibi. Yani damatları burada tek başına duruyor. Bu hiç hoş değil. Ama kimse senin yanına gelip bir şeye ihtiyacın var mı oğlum, her şey yolunda mı diye sormuyor. Yani bu duruma biraz üzüldüm.
Hayır, aslında sordular ama yani...
Biliyor musun? Bizim ailemizde damatlara çok saygı duyulur. Her mutlulukta, her sorunda onlara öncelik veririz. Ama burada kimse size bir şey sormuyor. Çok farklı bir sistem var.
Annem bu sıralar pek iyi değil. Ama bugün burada olmak zorundaydım. Yoksa annemi bu durumda yalnız bırakıp hayatta gelmezdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.